Efendim merhabalar. Şimdi de alt katın temizliğini yapacağız ve alt katta bazı çalışmalar yapacağız. Buyurun hep birlikte seyredelim. İyi seyirler olsun. Arabamızın alt katının arka bölümünde bulunan motorun hemen ulaşmamızı sağlayan bölüm burası. Buranın üzerindeki kaplamayı şimdi Mehmet kardeşimle beraber söktük. Burada bazı tadilatlar yapacağız. Onların da hazırlıklarını yapacağız. Sizler de göreceksiniz. Şimdi bizim Bursa'dan gelirken bir anımız oluştu. Maalesef yolda interkol hortumu patladı. Şöyle ki aslında interkol hortumu değil de onun kelepçesi patladı. Yaklaşık 90 milimlik bir kelepçe, kalın bir hortumu tutuyor. Araç basıncın altına girdiğinde yokuş yukarı giderken birden patlattı ve biz de bunu servisle görüştük. Servis şunu söyledi. Orayı değiştirip devam edebilirsiniz ancak Allah yardımcınız olsun dedi. Çünkü yeri çok tersti. Mehmet kardeşim arabanın içerisinde 2.80 yattı ve burada sağ olsun şu bölümden, şu alttan orayı tamir etti. Şimdi biz de arabayı artık bir karavana dönüştürdüğümüz için bu bölümde bazı tadilatlar yapacağız. Kapakları açılabilir, kapanabilir. Motora daha rahat erişilebilir bir hale getireceğiz burayı. Ve ondan sonra bu bölümde tamamlayıp çıkmış olacağız. Bir de gördüğünüz üzere zeminde çok özel bir kaplama yapmışlar. Yanmaz amyant malzeme zemininde, ızgaralı grid şeklinde. Önce bir yanmaz malzemeyle kaplamışlar ve üzerinde deriyle kaplamışlar. Yaklaşık 1,5 santimlik bir izolasyon vardı. O izolasyonu aldık şimdi biz. Onun geriye kalan kalıntıları ve arasına giren tozları da şimdi. Toz, çamur. Bir de bu bölümde sanırım Krom değil de bir metal saç kullanılmış. Orada da paslar var. Eğer orada paslanma çok ileri kronik bir seviyeye gelmişse onları da söküp yeniden bakımlarını yaptıracağız. Evet, gördüğünüz üzere motor bloğuna artık yaklaşıyoruz. Sanırım bu bölümde saç kullanmışlar. Sacda bir kısım paslanma olmuş. Şimdi onların da kontrollerini yapacağız ve ona göre yeniden bakımlarını yapacağız. Kıymetli dostlarımız, gördüğünüz üzere arabamıza devam ediyoruz. Hava karardı ama ben teknik çizimlere devam ediyorum. Aracın makine dairesi diye adlandırmış olduğumuz alt kat, arka tarafı teknik resimlerini oluşturarak gerçek yerleşim planlarını, su kazanlarının, işte Webasto'nun, elektrik sisteminin ve şofbenin nasıl konumlandırılması gerektiğini çizmek üzere ölçümler yapıp teknik resimler çizip bilgisayara aktarıyorum. Ve ondan sonra tasarımlarını yapacağım. Bakalım nasıl bir tasarım çıkacak ortaya.
Bazı arkadaşlarımız şimdi neden bunun zeminini temizliyorsun, bunun üstünü kaplayacaksın diyebilirler. Evet, ama bu ürün sıcakta ve soğukta hem koku yapacaktır hem de ekstradan bir kimyasal kalıntı. Hem aracımızı temizleyelim hem de nem bariyeri uygulayacağım. Bariyerin altında bu bize problem çıkaracak. Onun için fazlalık ne kadar geriye dönük materyal ve malzeme varsa ben araçtan sökmeye gayret ediyorum. Sizler de araçlarınızı dönüştürürken bence böyle davranmalısınız. Aşure yapmışlar. Kısa bir aşure molası olsun değil mi? Evet, şimdi silikonların sızdırmazlık testini yapmak için arabaya bir su veriyoruz. Bakalım sonuçlar ne olacak? Evet. Sızdırma testimiz çok şükür başarılı. Üst katta sızdırma yok. Bundan sonra alt katın da silikonları yapıldığında orada da inşallah sızdırma olmayacak. İlk yardım butonlarını sökerek şu görmüş olduğunuz halk otobüsü görüntüsünden tamamen kurtulmak için şu sarı direkleri de sökmeye başladık.
Hadi sürün.
Evet dostlar, edindiğim bir tecrübeyi sizinle paylaşmak isterim. Silikonu gördüğünüz üzere parmak ucumla çekiyorum. Çok daha güzel oluyor. Kullanat eldiven kullandığımda, tek çekim yaptığımda maalesef kimyasal tepkimeye girip hemen açılıyor ve parmağa yeniden geliyor. Daha evvelden sürdüm ve ellerim kapkara oldu. Birkaç gün içinden çıkmaz oldu. Şimdi ise vazelin sürerek parmak ucuna onunla beraber yediriyorum ve bakın gördüğünüz üzere daha önceki kirler duruyor ama şu anda elimde herhangi bir silikon kalıntısı kalmıyor. Tabii ki bunlar şimdi sağdan solan gelen tozlar, kirler. Bu da size yardımcı bir bilgi olmuş olsun. Filtre kahvemiz geldi. Küçük bir mola verelim değil mi? Biz de artık kısa bir molayı hak etmiş olduk. Mehmet kardeşimin. Bismillahirrahmanirrahim.